Tekrar birlikteyiz. Tamer Hocam'la bronkoskopiyi konuşmuştuk. Peki hocam, bronkoskopi sonrasında tanı ve tedavi nasıl yürür?
Bronkoskopi genel anestezi yapılan, altında yapılan bir işlem olduğu için e, sonuçta bir ameliyat olmuş hastanın e, yapılan neyse ameliyat sonrası, bronkoskopi sonrası da aynı şekilde en az iki üç saat bir açlık süresi gerekir. E, tabii e, yabancı cisim bronş e, hava yolundaki mukozada ödem yarattığı için özellikle uzun süre kalan yabancı cisimlerde e, biraz e, yoğun bakım ve e, ilgili bir tedavi gerektirir. Bunların içinde de bir antibiyoterapi mutlaka gerekir. Soğuk buhar özellikle ödemi çözüm açısından çocuğun solu, soluk alışverişini rahatlatmak için. Çünkü bunlarda ileri derecede hırıltılı solunum vardır daha öncesinde. Ee, yine ateşi varsa ateşe yönelik tedavi ama yabancı cisim çıktıktan sonra bu ateş, enfeksiyon gerilediği için daha çok daha rahat nefes almasını sağlayacak yoğun bakım şartlarında veya servis şartlarında birkaç gün izlemle biz genelde kliniğimizde bir gün yatırıp e, soğuk buhar tedavisi vererek, eğer e, uzun süreli bir tedavi gerekecekse o zaman çocuk göğüs hastalıklarıyla birlikte takip ediyoruz. E, onun dışında e, bronşun mukozası çocuklarda her e, organda olduğu gibi çok çabuk iyileştiği, toparladığı için e, çok büyük sıkıntılara yol açmıyor. E, aileye sadece bir daha bu yabancı cisimlere dokunmasın, <laughs> uzak dursun diye öğütler verip taburcu ediyoruz.
Artık eğitim vermeye başlıyoruz.
Evet, evet.
E, peki e, ailelere yabancı cisim e, çıkarıldıktan sonra özel bir eğitim verildiğini düşünüyorum. Mutlaka hani veriyoruz dediniz, bir danışmanlık. E, nasıl bir eğitim ya da bilgilendirme oluyor hocam?
Bunun için bir özel broşürümüz var. Onu veriyoruz. Hı hı. Bu arada da e, bu, sırf broşürle yetinmiyoruz. E, yabancı cisim aspirasyonunun hayati risk taşıdığını, e, çocuğun veya hastanın ölebileceğini, e, her zaman bu şekilde şanslı olup kurtulamayacağını izah ettikten sonra özellikle çocuklara, beş altı yaş altı çocuklara e, kuru yemiş e, verilmemesi, e, çocukların e, yemek yerken ağzında lokma varken konuşmamasını veya konuşturulmamasını e, öneriyoruz.
E, elime bir broşür getirmişsiniz hemen, o yüzden teşekkür ederiz. Çocuklarda yabancı cisim aspirasyonu nedir, nasıl korunmalı diye aslında bir el broşürünüz var.
Toraks Derneği'nin hazırladığı. Evet.
Toraks Derneği'nin hazırladığı. E, teşekkür ederiz bize getirdiğiniz için de ve oldukça şöyle içine bakınca hani anlaşılır dilde yazılmış olması da önemli eğitimde, çünkü bir sefer anlatılıyor belki ama onun sonrasında da tekrarlama imkanları da var sanırım, tekrar bakabilmek için.
Evet.
E, meslek yaşamınız boyunca e, hocam mutlaka çok tecrübeleriniz olmuştur. Az önce Tamer hocam bu cisimleri gösterdikçe aklıma öyle şeyler geldi. Birini bizimle paylaşır mısınız?
Tabii, tabii.
E, bir e, yirmi yaşları civarında e, kunduracı kalfası genç delikanlı mahallesinde bir tane genç kıza aşık oluyor.
Hı hı.
E, tabii girişimlerde bulunuyor değişik defalar. Sonuç alamayınca e, biraz önce arkadaş Kemal, e, Tamer Bey de söylemişti. Erişkinlerde e, yabancı cisim aspirasyonlarının bir nedeni de intihar kastıylaydı.
Evet.
Bu da e, aradığını bulamayınca e, kendinden e, intihar etme yoluna giderek kunduracı bıçağını e, aspire etmiş. E, kunduracı bıçağı yalnız farklı bir bıçak. Bizim bildiğimiz normal bıçaklardan değil. E, bir buçuk iki santimetre eninde, e, yirmi beş otuz santimetre uzunluğunda olan bir bıçak ama bu bıçak e, ucu, ucu keskinleştirdikçe kısalıyor, kısalıyor. Tabii çocuktaki bıçak, e, bıçak kunduracı bıçağı beş santimetre uzunluğunda bir buçuk iki santimetre eninde bir e, cisimdi. Bunu yutuyor. Ondan sonra da ailesine söylüyor. Ben böyle böyle bıçak yuttum falan diyor. Ne babası ne annesi inanmıyor. Lan hastalandın sen, bu hasta diyorlar. Çocuğu önemsemiyorlar. İşte aradan belli bir süre geçince tekrar söylüyor çocuk. Bu sefer şeye götürüyorlar. Bir genel cerraha götürüyorlar. Orada birkaç gün hasta yatıyor filan. E, antiasit tedavisi filan veriyorlar. Ama e, çocuğun şikayetlerinde bir değişiklik yok. Daha sonra e, tekrar çocuk hastalandım diyor. Bu sefer psikiyatriye götürüyorlar. Orada da psikiyatrik bir sürü ilaç veriyorlar filan hastaya. Sonuçta e, çocuk rahatlamıyor. Bu sefer bize getirmişler.
Ee, size hatırladığı için mi geldi yoksa bu süreç içinde unutuldu mu diye geçiriyordum tam aklımdan.
E,
Hani aileye de söylemiş, hiçbir yere götürmemişler. En son size geliyor.
İnanmıyorlar. Bütün espri inanmadıkları için şey etmiyorlar.
İnanmadıkları için.
Ondan sonra bize getirdiler. E, ben anamnez aldım. Çocuğu muayene ettim. Bu sefer ben muayene e, anamnez alırken babası çocuğun arkasına geçti. Elini bu şekilde tutuyor. Yani sanki bu çocuk kafadan hasta derecesine pek şey etmiyor. E, inanmadığını ima etti filan.
İnanmıyor da kendi.
Ondan sonra biz muayene ettik. E, daha sonra da bir film istedik. E, radyolojiye gönderdik. Geldi, filmde tabii bıçak görünüyor.
Evet.
Ondan sonra babası bozuldu tabii.
Hı hı.
Ee, çocuktan bıçağı çıkardık. Tabii bu bizim e, literatürde bir makale yayınımızın çıkmasına da vesile oldu. Böylece de sevindik. Ama bu bize şunu öğretti. Yani hastaya e, tamam doktorlar biraz şüphecidir ama e, biraz da güvenmek lazımmış.
Evet. Peki bu kesici alet hocam diğer cisimlerden farklı olabiliyor mu? Ee, çıkarılırken daha zor olabiliyor mu?
Ya yabancı cisim gibi çıkarıyorsun, başka şey şansın yok yani.
Farklı olmuyor mu? Yani iğne de olsa, bıçak da olsa aynı şekilde.
E, çıkaracaksın yani o eğer endoskopik olarak çıkaramazsan açık ameliyat yapacak. Ama biz bunu endoskopik olarak çıkardık yalnız. Bir problem de olmadı, bir komplikasyonumuz da gelişmedi.
Evet. Bu tabii çok sevindirici. E, zaten uzmanına e, gelinmesi ve hastaya güvenilmesi, iyi bir anamnez alınması değil mi? İyi bir bilgi alınması gerçekten çok önemli olacaktır.
Evet.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Bugünkü konuklarım Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Göğüs Cerrahisi öğretim üyeleri Profesör Doktor Sami Ceren ve Profesör Doktor Tamer Altınok'tu. Bize verdikleri bilgilerden dolayı kendilerine tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Her cuma İşimiz Sağlık programında sağlığını sevenlerle tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.